Merhaba, ben Kadın Hastalıkları ve Doğum Uzmanı Operatör Doktor İlknur Sayar. Bugün sizlerle pelvik taban yetersizliği ve pelvik taban yetersizliğinin yol açabileceği sorunlar hakkında merak edilenleri paylaşacağım. Pelvik kaslar neden gevşer? Pelvik kaslar leğen kemiği içerisinde bulunan oradaki organlara destek olan kaslardır. Buradaki organlarımız mesane, üretra, rahim, yumurtalık, anüs, bağırsaklardır ve pelvik kaslar bu organlara destek olur. Pelvik kasların gevşemesi durumunda bu organlarda çeşitli yetersizlikler olabilmektedir. Peki pelvik kaslar neden gevşer? Tekrarlayan doğum, bebek doğum ağırlığı, kontrol altına alınamayan diyabet, tiroid hastalıkları, düzensiz beslenme, o bölgede yapılan cerrahi operasyonlar sonrası pelvik kaslarda gevşeme olabilmektedir. Canped sosyal medya kanallarını takip etmeyi ve varsa sorularınızı iletmeyi unutmayın. Sağlıcakla kalın.